This exercise also
Bu egzersizimizle basen ve kalça bölgelerimizi çalıştırarak incelmesini sağlıyoruz.
it also works your core.
Topun üzerinde görünen şekilde uzanarak ellerimizle dengemizi sağlıyoruz.
Stretch your legs, your glutes forward, one rep.
Bacaklarımızı yukarı ve aşağı hareket ettirerek basen ve kalça bölgemizi çalıştırıyoruz.
Stabilize using your legs, using your glutes.
Bacaklarımızın kapalı biçiminde bu harekete devam ediyoruz.
When you get to the last rep,
Bir sonraki hareketimizde ise bacaklarımızı açıp kapayarak iç bacak ve basenlerin sıkılaşmasını sağlıyoruz.
now open and close, open and close the legs in that position like that. One.
Bu hareketle devam ediyoruz.
Adding this to the end of your set would also work your hips, the size of your buttocks. You continue to work the buttocks because you have to hold your legs up using your buttocks. But adding this movement also works your hips.